Biz hukuk devletine işaret ettikçe memleketimiz maalesef kabile devletine dönüştü. Biz diplomasi dedikçe, diplomasiyi konuşalım dedikçe ülke diplomayı tartışır hale geldi maalesef. Biz özgürlüğü konuşalım, özgürlükten bahsedelim, özgür bir ülkeyi inşa edelim dedikçe ülkemiz gözaltılarla anılan bir ülke haline geldi maalesef. Açıkça ifade etmek isterim. Diploma meselesine harcadığımız enerjiyi, gözaltı hususlarına, sabahın erken saatlerinde, sahur vakitlerinde yapılan gözaltılara harcadığımız enerjiyi, iktidarımızı hukuka uygun olmayan şekilde muhafaza etmek için harcadığımız enerjiyi bizler diplomasiye harcamış olsaydık, Türkiye'nin sağlıklı bir şekilde kalkınabilmesine harcamış olsaydık, ne ülkemiz bu vaziyette olurdu ne de bölgemiz bugün bu vaziyette olabilirdi. Bir ülke düşünün, yirmi üç yıldır devleti yöneten iktidara insanlar ülkede yaşanan yirmi sekiz Şubat sürecinde yapılan hukuksuzlar bitsin diye oy verdiler. Ve yirmi üç yıl boyunca bu oyların arkasında durdular. Buradaki amaç o günlere geri dönmemek, o günleri hatırlatacak hadiseleri yaşamamaktı. Haksız yere tutuklandığı için milletimiz Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçti, Başbakan seçti. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni Türkiye'de birinci parti yaptı. Aradan otuz yıl geçmesine rağmen bugün ülkede hala gözaltılarla güne başlamak ülkemize hiçbir şey kazandırmayacaktır. Tam tersi ülkemize geri dönülmesi, telafisi çok zor olan hatalarla karşı karşıya bırakacaktır.